Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, küt- kütüphane <laughs> şey e, kitap rafımda e, neler var?
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Yani hangi kitaplarım var? Hangi kitapları okudum?
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Bunları size göstereceğim. E, ve buradaki kitapları bu arada almanızı öneririm. Çok güzel kitaplar.
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
E, en son çizgi romanları bu arada söyleyeceğim. O yüzden şunu şöyle kaldırayım.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Ee, ilk olarak bir tane cosplay kitabı var. Esrarengiz kitap, Esrarengiz Kasaba'nın kitabı.
You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received.
Böyle. Zaten bunu biliyorsunuzdur herhalde. Böyle.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Böyle çok fazla öyle kitap, hikaye kitabı gibi okunacak bir şey değil.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Ama almanızı öneririm yani. Eğer böyle Esrarengiz Kasaba gibi şeyleri seviyorsanız ya da ne bileyim işte bilim kurgu gibi şeyleri seviyorsanız önerebilirim.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Ee, diğeri arkadaşım Nasrettin Hoca. Bu Nasrettin Hoca'nın e, küçüklükten e, işte yaşlılığa kadar olan tüm fıkralarını anlatıyor.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Çok komik, çok sevdim. Yani güzel bir kitap. Almanızı öneririm. Bir de çok küçükken okuduğum bir tane şey vardı.
I meant what I said when I said it, lady.
Kitap serisi vardı.
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
Eğer böyle üç yaşındaki çocuklarınız varsa, yani üç yaşında çocuğunuz varsa ya da kuzeniniz gibi ya da ne bileyim işte kardeşiniz falan varsa almanızı öneririm.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Güzel kitaplar.
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Ee, Kıskanç Kurbağa Eda, Sabırsız Sinek Feza, e, Öfkeli Örümcek Rıza, e, Bilmiş Fare Tuna, bir de Tembel Balık Sefa var.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Görüyorum yani bunlar da çok güzel seri kitaplar. Ee, sadece bu kadar değil bu arada, bir sürü kitapları var. Hemen şöyle arkasını açayım da göstereyim. Böyle bir sürü kitapları var. Kedi, kedi mesela şurada. Ee, Dila, Mina. Onlar var. Sema. Bir de Kaya. Bunlar var. Daha ama tabii bunlar bana göre olmadığı için şu an e, almadım. Ee, yine şey e, bunlara benzer kitaplar şunlara. Evet, bir saniye.
Şöyle Küçük Sırlar Sevim Ak. Bu da bayağı güzel. Ee, ben bunu <laughs> azıcık okudum. Bilmiyorum ya. Aldım ama çok az okudum. Şöyle koyalım. Bunu koyuyorum. Bu kitap değil. Kitapçık da yere düştü. Diğeri liste. Ee, listeyi bilmiyorum yani böyle geleceği anlatıyor. Gelecekte e, neler olduğunu veya e, neler bittiğini filan gösteriyor. Çok büyük bir felaketten sonra insanlar sadece bir noktada yaşayabilir oluyor. O yüzden de camdan bir fanus yapıyorlar işte. Fanus deniyor galiba. İşte camdan bir şey yapıyorlar ve şehrin üstüne kapatıyorlar. Oradan da e, orada da yaşıyorlar. O yüzden çok az insan var. Ben o kadar fazla sevmedim çünkü gereksiz yere uzatmışlar. Bayağı kalın baksanıza. Ee, gereksiz yere uzatmışlar. O yüzden sevmedim. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar, gitmek zorundaydım. Özür dilerim. Dediğim gibi çok fazla uzatmışlar listeyi. Ee, o yüzden çok fazla sevmedim. Söyleyeyim bunu da. Ee, Harry Potter. Bir saniye. Harry Potter. Azkaban Tutsağı. Yani ben bunun filmini izlediğim için kitabını okuduğumda çok fazla zevk almadım yani. Ee, ama yani kitap güzel ama e, ben filmini izlediğim için çok sevmedim yani sıkıcı geldi. Onu da söyleyeyim. Eğer filmini izlemediyseniz almanızı öneririm. Ee, Sinan Yaşar, Yazıyı Bulan Çocuk. Bu benim en sevdiğim kitap bu arada. Çok güzel bir kitap. Konusu acayip güzel. Eğer böyle bilim kurgu şeylerini çok seviyorsanız kitaplarını öneriyorum. Bayağı güzel bir kitap. Ee, bunu anlatmayacağım bu arada. Ee, söyleyeyim yani. Yani kitapların konularını anlatmıyorum. Bunun adı Findel. Hadi bunu anlatayım. Bir tane çocuk var ve geldiği kasabada e, kalem yerine Findel diyor ve herkes e, buna Findel demeye başlıyor. E, ve bir o okulda bir tane öğretmen var. Çok gıcık bir öğretmen. Ben de hiç sevmedim o öğretmeni. Bayağı gıcık. E, bunun adı kalem diyerekten cezalandırıyor. Birazcık garip ama yine de e, böyle işte. E, Findel demeye devam ediyorlar ve buradaki, şuradaki kızıl saçlı çocuk e, ünlü oluyor. <laughs> Öyle yani birazcık absürt. İnşallah doğru söylemişimdir. Absürt.
Ee, Ölümsüz Aile. Ee, bunun konusunu anlatmayacağım. Kendiniz okumanızı tavsiye ederim. Yani şey, konusunu kendiniz anlamanızı tavsiye ederim. Ee, burada başka Çetin Ceviz. Yani ben bunu nasıl anlatabilirim ki? Ben de unuttum. Heh, tamam, içindeki bir saniye, çok özür dilerim. Evet, böyle resimleri var. Heh, tamam, şimdi hatırladım. Şimdi Çetin Ceviz diye bir tane çocuk var. Aa, şuradaki bisiklet süren çocuk. Ve bu çocuğun e, dedesi, yani kayıp olan bir tane dedesi var. Hiç görüşmediği bir dedesi var. Onu bir gün e, buluyor. Yani öyle hiç fark etmeden buluyor. Ve kan bağısının olduğunu e, anlıyor. Yani bazı olaylar geçiyor ve kan bağısının olduğunu öğreniyor oradaki yaşlı adamın. Ve dedesi olduğunu öğreniyor. E, ve yani böylece de maceralar falan başlıyor. Dedesi bilim bilim adamı. O yüzden bayağı eğlenceli bir kitap ama çok ince. Yani hızlı bitiyor. O yani bu kadar güzel bir kitap için hızlı bitiyor. Yani uzun olsaydı okurdum. Ee, başka ne varmış? Vanilya kokulu mektuplar. İnanın e, hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Çünkü ben bunu bayağı eskiden okumuştum. Ve bayağı garip bir konusu var. En azından benim için bir garip. Sizi bilmem ama birazcık garip benim için. Ee, başka eve giden çocuğu da bilmiyorum. Daha okumadım. Ee, Martı'ya uçmayı öğreten kedi. Ee, işte bir tane yumurta buluyor kedi. Ve e, yumurtayı çatla, çatlıyor. Onun arkadaş, kedinin arkadaşlarına götürüyor. Nasıl bakabilirim ben buna diyor. Sahibi de yazlıkta, tatilde. Kedisi o yüzden evde. Tek başına mamasını koyuyor, göt- gidiyor. Ee, arkadaşları sayesinde uçmayı öğretiyor bu e, şey Martı'ya. Böyle gayet güzel bir kitap. Başka ne kitap var? Küçük Prens'i biliyorsunuzdur. Bende bundan neden iki tane var? Neyse. E, bunu artık biliyorsunuzdur. O yüzden anlatmayacağım ama okumanızı tavsiye ederim. E, Canavar Peşinde. Yeni serisi. Bir saniye. Kitaplık kırılacak. Tamam.
Kitaplık çok fazla sağlam değil. Ee, canavar peşinde. İşte şöyle bir tane korsanın canavarı var. Bunu yenmeye çalışıyorlar. Bir de şöyle tırtıklı burası. Eğer yani bir garip olduysanız özür dilerim. Böyle aşağıya doğru şey yaptığınızda, baktığınızda, aşağıdan baktığınızda şöyle bir canavar çıkıyor. Ee, gayet güzeldi bu arada bu. Böyle e, bir konu oluyor ve mesela diyor ki, e, tabii şu an söyleyeceğim e, kafamdan uydurduğum bir şey. E, hikayeyle alakası yok. E, mesela atıyorum, kur-, bunu kurtarmak istiyorsan, e, iki yüz yirmi bire, eğer devam etmek istiyorsan da üç yüze gidebilirsin diyor. Öyle, e, hikayeyi bitiriyorsunuz. İyi veya kötü sonlar var. Çok güzel bir kitap. Üç tane kitaptan oluşuyor. Dünya klasikleri. E, Robinson Crusoe. Bunu anlatmayacağım. Hamlet. Bunu almanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. E, hatta ben Hamlet'in e, tiyatrosuna da gittim. İzledim ve tiyatroda da oynadım da. İnşallah doğru söylemişimdir tiyatroyu. Herhalde yanlış söyledim. Pinokyo. E, Oz Büyücüsü. E, Alaaddin'in Sihirli Lambası. Devam edelim. Heh, bir tane de Canavar Peşinde ilk serisi var. Az önce gösterdiğim ikinci serisiydi. Özel seriydi. Bu e, şey ilk serisi. Bundan bayağı var bu kitaptan. Bunun gibi bir sürü kitap var. Bayağı güzeldi bu arada. Almanızı tavsiye ederim. Ee, Uçan Sınıf bayağı üzücüydü. Bayağı bayağı üzücüydü. Okul e, yetimhane desek yani. Yetimhaneydi galiba. E, babaları anneleri fakir, çocuklar okumaya çalışıyor. Çok üzücü. Bayağı kötü olaylar yaşıyorlar. Yani ben hatta en son ağlayacaktım. Çok üzücüydü. E, Canavar Peşinde'nin diğer kitabı. Yani işte bunu anlatmama gerek yok herhalde. Başka? Yine dünya klasiklerinden. Ee, hayvan masalları. Bu bayağı kü- küçükken aldığımız bir kitaptı. Yani kardeşiniz varsa ya da küçük kuzeniniz, almanızı tavsiye ederim. Gayet güzel. Bir sürü kitap var yani. Bir sürü olay var. Bayağı inceymiş lan bu. Neyse. Bu bayağı eski bir kitap. Bayağı bayağı eski bir kitap. Ee, hatta altı bayağı zarar görmüş. Ben buna dokunmak istemiyorum. Midem bulandı.
Tamam. <laughs> Ee, bu ta bin dokuz yüz yetmişten beri burada. Okudum ama bir defa okudum. Bu benim babamın kitabı. Çok eskiden almış. Bayağı eski. <laughs> Midem bulandı. Ee, Şeftali Ağacı bilmiyorum. <laughs> Birinci sınıftayken okumuştum. Bu ateşi, ateşin etrafında hem böyle mağara adamları var ve mesela ateşi buluyorlar, merak ediyorlar, araştırıyorlar filan işte ne yapabiliriz diye veya e, mızrak filan yapıyorlar, ne yapabiliriz diye. E, arada bir bilgilendiriyor da sizi, arada bir hikayelerini de anlatıyor. Gayet güzel. E, söz kulağa, yazı uzağa. Eğer böyle deyim, deyimleri seviyorsanız deyim kitaplarını öneririm. Gayet güzel bir kitap. Ee, şu an bayağı uzadı. O yüzden e, bunları diğer videoda gösteririm. Başka bir videoda. Ee, görüşürüz. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.